Güncelleme mi gelmiş? Ne bok yemiş ben anlamadım ki. Niye açmıyor bunu? Güncelleme yapsın bakalım. Güncelleme yapsın bakalım. Neyse arttığı için. Aleykümselam dostum, hoş geldin. Neredesin sen ya? Kaç gündür yoksun ortalıklarda. Vallahi gözümüz yollarda kaldı dedik. Enis kardeşimiz var bizim ya. Canavar gibi Enis. Ne yaptın, bilgisayarda bir sıkıntı var mı? Oo. <laughs> Hoş geldin. <laughs> Vallahi abi oyunu yüklemesini bekliyorum ya. Yayında bir kasma donma yok değil mi? Ya internet gitti geldi, tam dedim gene gitti. İyi hadi bakalım. Sevindim. Hoş geldiniz. Like'ları patlatalım.
Ne haber, nasılsınız? Ben 3 kişi seyrediyor. Burada çok fazla şeyim yok zaten. İddiam yok. Valorant oynamayı seviyorum. Aslında dün şey oynadım bayağı bir. Oxygen Not Included oynadım. Hem de bayağı bayağı oynadım yani. Bir 4-5 saat oynadım galiba. Hatta 6 saat falan oynadım. Bayağı oynadım. Ondan sonra Cuma. Bu arada Discord, benim Discord'da kim var buradakilerden? Discord'da gidiyor musunuz? Discord'da geliyor musunuz? Discord'da mesaj sallasanıza. Bu ne la, yüksek irtifa diye yeni şeyler gelmiş. Vay. Bakalım neler gelmiş. Bu ne acı? İyice saçmaladılar ya. İyice saçmaladılar yani ha. Bu ne anasını satayım sherif. Bu ne abi, burada Viper oturuyor. Viper. <laughs> Yüksek irtifa okey. Yüksek irtifa Vandal. Allah Allah. Yüksek irtifa Odin. Arkadaş bunları çıkarın ben var aklına yani bunu alanın da yani. Valorant Go ikinci cilt Ares diyor. Spectrum Bulldog. Ah. Şunu Bulldog da değil de Spectre'de verseydi var ya, tadından yenmezdi ha. Fatih Marshall. Neyse devam edelim. Bu arada oyunda olan kimler var? Angelant var. Rekabete karşı 3'e 4. Hadi bakalım. Ben de dün bir Valorant oynadım böyle şey Londra haritasında. Sessiz, sakin, kimseye karışmadım. Etliye sütlüye karışmadım. Muhabbet etmedim. Sadece oyunun başında eyvallah teşekkür ederim hoş geldin. Herkese bir hi my ya hi hi dedim. Bir de İngilizlerle orada yani İngilizlerle yazışıp anlaşabiliyoruz da onların dediklerini anlamıyorum.
Karşılaşma bulundu.
Yani İngilizceyi konuşma anlamıyorum. Onlar benim dediklerimi <laughs> anlıyor, ben onunkileri anlamıyorum. <laughs> Hoş geldin. Ne haber, nasılsın? Ne alalım? Breach mi alalım? Attı bizi oyundan. Ha, direkt instalok yaptığı için attı. Instalok yapmasaydı atmayacaktı. Bronz 2'ye tekrar çıktım. Bir ara Bronz 1'e tekrar düştüm. Şimdi Bronz 2'de tekrardan oynuyorum. Bronz 2'de 90 puandaydım. Bronz 1'e düştüm.
Karşılaşma bulundu.
Sonra geri yükseldim. Dün hiç kimseyle kavga etmedim. Kavga, dövüş, küfürsüz bir yayın oldu. 2 gündür de oynamıyordum ya Valorant. Sinirim geçti yani. Sage alacağım. Gerçi nereye kuracağım burada duvar bilmiyorum ama şimdilik Sage alacağım bakalım. Duvar kuracak bir yer bulurum illaki.
Normalde Breach'te Valorant ne? Valorant bu arada Valorant güzel bir cümle öbeği olmuş. <laughs> Valorant. Valorant bronz. Ama işte gümüş yapmaya çalışıyorum. İyi vallahi maşallah enerjin o kadar yayından sonra filan. Hala devam. Bakın arkadaşlar bu enerjinin kaynağı, abartmıyorum, yanlış anlamayın bakın bunu.
İyi ki ben hem kalkan hem kılıcım.
İnsandan geliyor. İnsan enerjisi bu. Ben sizin verdiğiniz tepkiye göre, ya bu etki tepkidir, anladın mı? Sizin muhabbetiniz, sorularınız beni enerjik, zinde tutuyor. Bilmiyorum yani bu psikolojik olarak da bir şey olabilir ama ben burada insanlarla sohbet etmeye, yani sosyal bir ortam var burada. Oyun da olsa, fiyat performans da olsa burada bir sosyal ortam var değil mi? Muhabbet ediyoruz, gülüyoruz, eğleniyoruz. Yani bunun kaynağı ben değilim, sizsiniz. Ama burada mesela hiç kimse olmasa ne yapacağım ben? Duvarlarla mı konuşacağım? Değil mi? <laughs> Bir ara öyle geyikler vardı. Sanatçılar öyle kelimeler şey yapıyordu hep sanatçılar. Beni siz yarattınız. Beni siz oluşturdunuz. <laughs> Lan var ya neler gördük ya. Bu akşam güzeldi geçmişi anmak. Oo benim ne Pokemon kartlarım var, ne şeylerim var daha geçmişler. Oo neler neler yaparız var ya. Canlı yayınları biraz daha aktif bir olacak ki izleyici sayısına ulaştırırsak. Neler ne var? Benim ne cevherler var da işte. <laughs> Bugüne kadar saklamışım demek ki. Yayın bitrate nedir? Yayın bitrate şu an 5K olması lazım. 5000. En son 5000 civarı bir şeydi. Yayın bitrate değil de monitörü biraz şey ya. Çözüm çıkış çıkış çözünürlüğü biraz düşük. Ondan dolayı yani bunu monitörde de yapabileceğim şu an. Başka bir şey yok.
Karşımızdakilerin bir özelliği yok.
En azından elimle monitör değiştirirsem biraz daha rahatlarız ama.
Yine yine ölümlü.
Ben şunlara bir merhaba diyeyim. Hi, good luck and have fun. Bunlar dediğimi anlamışlardır. Anlamadılar zaten avel avel bakıyorlar. Hiçbirinden cevap gelmediğine göre demek herkes İngiliz değil burada. Daha demin internette bir kopma oldu. Yayın durumu nasıl? Dur ben önüne gitmeyeyim de.
Gözlerini kapatalım.
Can.
C'de düşman görüldü.
Dolduruyorum. Günlerini göster. Bunu aldım.
Attığın şeyin içine.
Burası. Burası.
Vay, kafaya dık tık ettik. Arkadaş şuradaki Abel de yani.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be.
Şaşkın hedef buldu.
Bir düşman kaldı. Son 30 saniye.
Come on man. Window window.
Son 10 saniye.
Spike kuruldu.
Hadi koçum. Hadi aslanım. Bastır al bunu. İlk eli kaybetmeyelim. 3 kişi almışsın, dördüncüyü de al. Valo saatinde 10 dolar veriyordu. Sen de katılmayı denedin mi öyle bir şeye? Yo. Ah be. Acele etti. Biraz beklese acele etmeyecekti. Acele etti. Biraz beklese ölmezdi. Belki tekten alırdı ama sıkıntı yok. Tamam. Bizim takım çöp. Onu anladık. <laughs>
Peki sırada ne var? Şaşırtmaca mı? Aynen devam mı?
Ben silah almayacağım böyle. Sadece tabanca alacağım. Duvarı kuracağım ama duvarı nereye kursam? Duvarı nereye? Ben bu tarafta hiçbir iş yapamam duvarla. Belki şunlarla birlikte şeye gidersem bomba kurmaya, duvarı bombanın önüne kurarım. Bir şekilde erteleme zamanı elde ederim.
Bir olalım.
Başka aklıma bir şey gelmiyor. Şu an biraz durumumuz kötü. Zaten niye sherif aldıysam.
Ne görecekler ki?
Gölge çıkıyor.
Spike A'da düştü.
Ayakta kalan son oyuncu. Son 30 saniye.